Nasıl olsa
Zeliş, ne yapıyorsun?
adaya gitse yok yok yok.
Adaya mı gideceksin? Zeliş. Zeliş.
Şöyle olur. Uçakta yok, o da olmaz.
Ne uçağı ya? Aa, ne oldu ya? Zeliş.
Yok yok, öyle de olmaz.
Zeliş.
Ay Yetiş, ödümü patlattın.
Ya, ne yapayım Zeliş? Seslendim seslendim, sen duymuyorsun.
Dur, konsantre olmaya çalışıyorum.
Kontantine mi?
<laughs> Konsantre sanki bilmiyor. Yani dikkatimi toplamaya çalışıyorum.
Dikkatini neye toplamaya çalışıyorsun peki?
Öykü yazıyorum.
Öykü mü?
Evet, onun için hayal kuruyorum.
Aa, ben de hayal kurmak istiyorum Zeliş. Ben de hayal kur.
Ay tamam, sakin ol.
Tamam, pardon biraz heyecanlandım da o yüzden.
<laughs> O zaman sen de bana yardım et, anlaştık mı?
Yaşasın, anlaştık, tamam hadi.
Şimdi hikaye şöyle başlıyor.
Hı? Nasıl başlıyor? Söyle söyle, nasıl başlıyor?
Yetiş, sakin, ne dedik?
Ne? Tamam, sakin sakin, evet. Sakin sakin. Konsantre konsantre ol.
Konsantrasyon.
Konsantrasyon, evet, konsantre ol ol. Tamam hadi hadi başla başla.
Öykü şöyle başlıyor.
Nasıl başlıyor, nasıl başlıyor? Ay çok heyecanlı. Ay pardon. Sustum ben, sustum konuşmayayım, tamam.
Tamam.
Anlat.
Can adında bir çocuk sabah erkenden uyanmış. Yatağından doğrulduğunda bir de ne görsün?
Kocaman bir goril.
Ne?
Kocaman bir gorille karşılaşmış değil mi? Kocaman bir gorille ormanda ağacı tırman. Kocaman bir gorille ormanda ağacı tırmanıyorlarmış.
Dur Yetiş dur. Ne ormanı ne gorili.
Ha.
Evdeyiz daha.
Ha, o zaman ne görmüş? Ne zaman ne görmüş? Ne görmüş?
Odasındaki çalışma masasının üstünde güzel bir saksı çiçeği ve bir mektup.
Aa, kimden bu mektup peki, kimden?
Babaannesinden.
Aa, tabii babaannesi büyük bir ejderha tarafından kaçırıldığı için.
Ne?
Evet, şöyle ki şimdi koca ejderha çok acıkmış. Sonra babaanne kaçırmış. Herkesi her şeyi yiyormuş bu ejderha.
Kim? Ha.
Ejderha.
Ha.
Can'a babaanne mektup bırakmış. Beni kaçırdı ejderha diye. Çiçek konuşmaya başlamış. Evet, konuşmaya başlamış ve sonra birlikte şarkı söylemişler. Bitti. <laughs> Çok güzel hikaye.
Böyle son olur mu? Hiçbir şey anlamadım ben.
Olmaz mı?
Olmaz tabii. Hikayemizi adım adım kurmamız lazım.
Nasıl yani?
Önce ne dedik? Çocuk uyandı.
Hı, çocuk uyandı, evet. Masanın üzerinde çiçeği ve mektubu gördü.
Evet, mektubu okudu.
Ne yazıyor mektupta?
Şu ejderha fikrini sevdim ben. Babaanneyi kaçırmış. Çünkü ejderha babaanneye kızgınmış.
Aa, evet.
Babaanne mektupta da yazmış. Ben bir süre yokum. Çiçeğime iyi bak demiş.
Of, evet.
Merak etme, bu ejderhadan kurtulabilirim.
Ay, of, umarım kurtulur. Çiçek konuşmasın mı peki? O da konuşsun.
Konuşsun madem.
Hı.
Ama ne desin?
Merhaba, ben Çiçek desin.
<laughs> Sonra?
Biraz susadım ben ya, su versene bana desin.
Tamam.
<laughs>
Can gidip su vermiş çiçeğe. Ama çok şaşkınmış. Konuşan bir çiçekle ilk kez karşılaşmış.
Çiçek biraz mutsuzmuş.
Aa, neden?
Çünkü ejderha dünyadaki tüm suları içip durduğundan çiçeğin bir sürü bitki akrabasına su kalmamış yeterince.
Aa, yazık onlara. O zaman babaanne ejderhayla konuşmak mı istemiş acaba?
Evet ama ejderha çok kızgınmış ve ateşler saçarak uçmuş gitmiş. Bitti. <laughs>
Ya böyle bitmesin.
Bitmesin mi? Ama aklıma bir şey gelmiyor Zeliş.
Ben deneyeyim mi bir?
Hı, Zeliş hadi bakalım. Konsantre ol önce. Ol önce. Konsantre ol.
Tamam.
<laughs>
Ejderha babaanneyi dinlemeyip ateşler saçıyormuş.
Ejderhayım ben şimdi. Çok kızgınım ben.
Can babaannesine yardım etmeye, onun yanına gitmeye karar vermiş.
Ama dikkatli ol demiş çiçek. Tehlikeli bir yolculuk bu.
Can merak etme demiş. Ben biliyorum ne yapacağımı.
Ne yapacak peki Can? Ne yapacak? Ne yapacak?
Koca çantasını kapmış.
Evet kalkmış, sonra ne yapacak? Ama çantayı ne yapacak ki Zeliş?
Anlatıyorum, sabret.
Hı, söyle tamam tamam.
Çantayı kapmış, mutfağa koşmuş.
Mutfak mı?
Evet, çantasını doldurmaya başlamış. Un, şeker, kuru üzüm, ceviz, sonracığıma koli koli yumurta, sıvı yağ,
Un mu? Ne yapacak şekeri? Ya neler oluyor Zeliş? Zelişciğim senin korsan matiğin bence uçtu gitti. Sen iyi misin?
portakal kabuğu rendesi ve kabartma tozunu çantaya atmış.
Zeliş!
Dinle bak neler oluyor.
Ya hadi bakalım olsun bakalım.
Tüm bu çantadakilerle az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş.
Ve varmış ejderhanın yanına.
Babaannesi Can'ı görünce hem sevinmiş hem korkmuş.
Aman dikkat et Can yavrucuğum demiş babaanne değil mi? <laughs>
<laughs> Ejderha sinirle Can'a dönünce Can demiş ki babaanneme şu mektubu okumasına izin ver, sonra bizi yersin.
Aa, aç bu ejderha aç.
Ejderha tamam demiş, size yarım saat veriyorum, sonra ateşimi püskürteceğim üstünüze.
Ay, neler olacak neler olacak, çok heyecanlı, neler olacak.
Babaanne mektubu okumuş, Can'ın ne yapmak istediğini hemen anlamış. Babaanne bir güzel çantadakileri yoğurmuş, hazır etmiş.
Ne?
Ejderha vakit geldi demiş ve tam üstlerine püskürtürken alevlerini
Ah zavallılar, ay zavallılar.
Can dur demiş.
Ve dursun tabii bu ejderha.
Çok güzel bir koku yayılmış etrafa.
Nasıl?
Kurabiye kokusu! Ejderhanın en sevdiği.
Aa, nasıl yani anlamadım.
Meğer Can'ın taşıdıklarından babaanne kurabiye yapmış, ateş püskürtünce de güzelce pişmiş kurabiyeler.
Aa, evet bu kurabiyeler ejderhanın en sevdiği şeylermiş. Güzelce lamburcop yemiş ejderha değil mi? <laughs>
<laughs> Doyunca da çok mutlu olmuş.
Yaşasın!
Can ve babaanne demiş ki
Eğer güzel kurabiyelerden daha fazla yemek istiyorsan,
toprakla suyunu paylaşmalısın.
hepsini içersen suyun,
Hiçbir şey yetişemez toprakta. Değil kurabiye.
hiçbir şey yiyemezsin böylece.
Sonunda anlaşmışlar ejderhayla.
Topraktaki bitkiler de mutlu olmuş.
Ne zaman ejderhanın canı kurabiye çekse
Hemen gelmiş canların evinin penceresine.
püskürttüğü ateşte pişmiş kurabiyeler.
Ay harika bir öykü oldu bu Zeliş.
Bence de. Bak birlikte hayal kurduk, yazdık.
Evet ya çok eğlenceli ya. Hadi yine yazalım yine yazalım.
Tamam. Ay ama önce çay ve kurabiye arası çok canım çekti.
Ay benim de çekti biliyor musun Zeliş?
O zaman sen çayı demle, ben kurabiyeleri hazırlayayım.
Harika fikir. Tamamdır patron.
Aa, patron da nereden çıktı şimdi?
Ay patron dedim yine özür dilerim. Tamam tamam patron yok. Uçtum ben. Bye.
<laughs> Hadi size de iyi hayal kurmalar. Hoşça kalın.